Bir ay boyunca her sabah kalkar kalkmaz limon çekirdeği çayı içtim. Belki ilk başta kulağa tuhaf geliyordu, limon çekirdeği. Evet, öyle. Çünkü limonun kabuğu, posası ya da suyu kadar bilinen bir kısmı yok, çekirdeği. Ama ben merak ettim. Limon çekirdeklerinin, limon suyundan ya da kabuğundan ayrı bir şifa potansiyeli olup olmadığını araştırdım. Her akşam çayı hazırladım. on dakika boyunca çekirdekleri kaynattım, süzdüm, içtim. Biraz ılık, tadı alışılmadık ama beklemeye değer dediğim bir tat. Ve ayın sonunda, vücudumda hissettiğim değişimleri, gözle görülür farkları seninle paylaşmak istiyorum. Ama önce, bilim ne diyor, bu çekirdeklerde gerçekten neler var? Bilimsel veriler, limon çekirdeği içeriği olası etkiler. Limon, citrus limon çekirdekleri, limonun diğer kısımları gibi flavonoidler, fenolik bileşikler, alkaloidler, tanenler, saponinler gibi fitokimyasallar içeriyor olabilir. Bazı araştırmalar, limon çekirdeği ve çekirdek ekstraktlarının antibakteriyel özellik gösterebildiğini ortaya koymuş durumda. Örneğin bir çalışma, meyve çekirdeklerinin bazı bakterilere karşı inhibitör etki gösterebildiğini bildirdi. Littonline Info iki P M C iki. Ayrıca, Lemon Seed Extract Shows Neuro başlıklı bir çalışmada, limon çekirdeği özütünün hayvan modellerinde uyku başlangıcını geciktirme ve uyku süresini etkileyebilme potansiyeli gösterdiği belirtiliyor. WordPress. Çekirdekteki bu fitokimyasal bileşikler, özellikle flavonoidler, polifenoller, antioksidan kapasite sağlayabilir, yani serbest radikallerle mücadele edebilir. Bir başka çalışmada limon çekirdeği flavonoidlerinin oksidatif stres altında hücreleri koruyabileceği belirlenmiştir. P M C. Ayrıca limonun kabuğu, limon yağı ve limon suyu üzerine yapılan araştırmalar, limonun antimikrobiyal, antioksidan ve iltihap azaltıcı etkiler gösterebileceğini işaret ediyor. P M C iki is Scientific nokta org iki. Ancak önemli bir nokta, bu çalışmalar çoğu kez in vitro, laboratuvar ortamında ve hayvan modelleriyle sınırlı. Yani insan vücudunda çekirdekleri kaynatarak içtiğimizde aynı etkiyi alıp alamayacağımız bilimsel olarak kesin değil. Bir ay boyunca gözlemlediklerim. İlk haftalarda büyük bir fark hissetmedim, tat farklıydı, alışma süreci gibi. İkinci hafta itibarıyla şöyle hissetmeye başladım. Sabahları mide şişkinliği azalıyor gibi. Bazen hafif ağrı kesici etkisi olabilecek bir rahatlama hissettim. Boğazımda, hafif grip nezle dönemlerinde belki koruyucu etkisi olabilir mi diye düşündüm. Sindirim sisteminde genel bir ferahlık, biraz daha düzenli bağırsak hareketleri.
Ruh halinde küçük dalgalanmalar, enerji düşüklüğü dönemlerinde bile biraz daha dirençli hissettim. Üçüncü hafta sonunda içsel bir fark vardı. Ciltteki parlaklık arttı, yorgunluk hissi azalıyor, gün içinde daha diri hissedebildim. Ve ayın sonunda, bu otuz günlük deneyim bana şunu öğretti. Limon çekirdeği çayı, küçük bir destek olabilir. Ama mucizevi kurtarıcı değil, yaşam tarzı, uyku, beslenme ve genel sağlık durumu ile birlikte değerlendirilmesi gereken bir tamamlayıcı olabilir. Dikkat edilmesi gerekenler uyarılar. Her bitkisel ürün gibi, alerji riski vardır. Özellikle narenciye alerjisi olanlar dikkat etmeli. Mide hassasiyeti olanlar kaynattığınız çekirdeği fazla sürede veya konsantrasyonda kullanmayın. Kronik hastalıklar, ilaç kullananlar, antikoagülan, tansiyon, böbrek ilaçları vesaire öncesinde mutlaka hekime danışmalı. Bitkisel destekler tam tedavi olarak görülmemeli, eğer ciddi bir sağlık sorunun varsa hekim tedavisiyle beraber destekleyici olarak düşünülmeli. Çay olarak tüketirken aşırı dozdan kaçınılmalı, günlük birkaç fincandan fazlası iyi olmayabilir. Sonuç ve tavsiyeler. Limon çekirdeği çayı, bilimsel destek açısından henüz sınırlı olsa da, çekirdeklerdeki biyolojik bileşiklerin potansiyel faydaları umut verici görünüyor. Benim bir aylık deneyimim, olağanüstü mucizeler yaratmasa da bedenimde küçük kırıntı değişimlere neden oldu, ferahlık, canlılık, daha dengeli mide hissi gibi. Eğer sen de denemek istersen, limon çekirdeklerini iyice yıka ve hatta kurut. Bir avuç kadar çekirdeği bir litre suyla kaynat, on dakika. Ilık halde süzerek bitkisel çay gibi tüket. iki dört hafta boyunca gözlemle, değişimleri küçük notlarla kaydet. Herhangi bir olumsuz tepki ortaya çıkarsa bırak. Ve unutma, bu çay bir destektir, sağlıklı yaşamın asıl köşe taşları dengeli beslenme, kaliteli uyku, stres yönetimi ve harekettir.